İlkten gördüğümde açıkçası ben de biraz yani milliyetçi olan dostlarımız kızabilir ama keşke yapmasaydı dedim. Ama sonra böyle bir sevinci gölgeleme anlamında hiçbir şeye gölge düşmesin. Kardeşimiz Merih bunu son derece milli Türkiye olan bağlılığının ifadesi olarak yapmış olsun.
Üstelik ne mutlu Türk'üm diye dedi yani maç sonucunda, hani orada bu sembolü evet biliniyor ne oldu ama Türkiye dedi.
Yani
Sonuçta dedi ki ne mutlu Türkiye, başka bir şey ifade etmedi ki.
şimdi Nurdan, sevgili Nurdan, yani şöyle söyleyeyim, yine kendi bölgemden bahsedeceğim.
Evet. Hı hı.
Yani bizi korkuturken bazen bu işareti yaparlardı.
Ha, öyle mi?
Yani jandarma o dönem 80 darbesinden sonra. Yani ben jandarmanın işte böyle şeyden geçerken bizim evin, biz tam Türkiye-İran transit yolunun üstünde bizim evimiz. Böyle asker jandarma sabah taliminde koşardı bir manga ve şey yaparken böyle bu işareti yaparlardı. Biz bundan korkardık. Yani o yüzden hani lütfen yanlış anlaşılmasın. Çok mutlu olduk. Çok. Yani ülkemiz adına, futbolumuz adına asla Merih'i kardeşim gibi şu an sarılasım geliyor. Ama yani onun bir iyi niyetinin en nihayetinde iyi niyetli olmak, işte suçu bilmemek sizi cezadan kurtarmıyor. Yani ben bunu bilmiyordum demek olmuyor. Bunun da UEFA'da kuralı var. Kendi ülkemiz içinde de dünkü sevinci çok %1500 yaşayıp sonra bunu görüp de ya bu çocuk bize bir şey mi söylemek istedi acaba diyen de oldu. Yani buna hiç gerek yoktu. Ama bayrağımız, bütün Bozkurt tabii ki bizim Ergenekon'dan çıkışımız, bu toplumun kültüründe, tarihinde olan Asenalar olarak şu an hepimiz birer Asena'yız aynı zamanda.
Evet.
Asena da bizim, hepsi de bizim. Ama bir partiyle, bir ideolojiyle ve 80 sonrası özellikle belli sağın aşırı uçlarında dans etmiş insanların bu topluma korku salarken kullandığı bir işaretin de biraz daha topluma anlatılmış olması gerekirdi. Sonra konuşmamız lazım.
Peki o heyecanla, o coşkuyla tabii düşünülmesi gerekir ama haliyle yapılmış da bir hareket olabilir tabii.
Yani öyle hani açıkça coşkuyla ve o başarının verdiği neşeyle yapılmış bir...
Heyecanla.
Ama burada bakın her şeyi prensip olarak değerlendirmemiz lazım.
Evet.
Bu hareket değil mesele. Yani ben de Pınar Hanım'ın dediklerini anlıyorum. Yani bir kesimi zamanında titretmiş bir harekettir bu. Ha, bugün belki vatanseverlikle zamanın ruhu gereği daha fazla özdeşleşmiş görünüyor. Onu ayrı bir tartışma konusu olarak ele alabiliriz. Ama hareketin ne olduğundan bağımsız olarak bu Rabia hareketi de olabilir. Bu biraz önce Oral abinin hatırlattığı V işareti de olabilir, zafer işareti de olabilir. Bu başka ne var siyasi sembol? Zamanında Refah Partisi'nin bu da olabilir.
O Rabia işareti, onu
Rabia işareti.
Yok.
dedim.
Aha. Ha, tamam, evet.
Yani önemli olan siyasi bir sembol ya da dini bir
Evet.
Yani şu da var galiba.
sembol.
Bu ama Metallica mıydı bu bilmiyorum. Yani bu Metallica'yı...
O biraz Bozkurt'a benziyor sanki.
Yok hayır hayır şu.
Bu
Metallica, evet.
Evet bu böyle
BOZKURT işte. Bu
Yani
Ha, o
metal.
sonuçta şeyde
BOZKURT, bu Metallica, evet.
Evet BOZKURT. Bu BOZKURT. Bu BOZKURT.
yani sonuçta sahada
Güzel de yaptım.
Kurt.
Evet.
siyasi, dini mesaj vermeyeceksiniz.
Evet.
Mesele bu kadar. Yani Türkiye, yani şunu düşünün mesela, çok iyi bir şoförsünüz. Arabayı hiç trafik kurallarına takılmadan gayet doğru, başarılı bir şekilde kullanıyorsunuz. Ama müthiş bir haber alıyorsunuz ve gaza gelip bütün sınırları aşıyorsunuz.
Ha.
Şimdi polis, trafik polisi sizi durdurmayacak mı?
Evet.
Kurallar var, durduracak, size ceza yazacak. Ya sen 20 yıl boyunca harika araba kullandın, ödüllendiriyoruz demeyecek.
Demez. Demeyecek.
Ya onun gibi müthiş bir futbol oynadılar. Hepimizin göğsünü kabarttılar. Ama bu hareket UEFA kurallarına göre disiplin suçuysa bu Türkiye'ye yönelik değil.
Evet.
Yani Yeni Zelandalı bir futbolcu da olsa dini işaret yapıyorsa o kadar anlamam. Yeni Zelandalı tabii bu şey Avrupa Ligi değil mi? Her neyse önemli değil.
fark etmez.
Yani kim olursa olsun UEFA aynı kuralları işletmek durumunda.
Evrensel.